Önder Sürücü Kursu adına başlattığımız temel ilk yardım eğitiminin havayolu tıkanıklığı konusuna hoş geldiniz arkadaşlar. Havayolunun solunumu gerçekleştirmek için gerekli havanın geçişine engel olacak şekilde tıkanmasına e, biz havayolu tıkanıklığı diyoruz. Biz bunu ikiye ayırıyoruz. Tam tıkanma ve kısmi tıkanma diye. Şimdi nefes, e, yemek yerken aniden nefes alma sonucunda soluk borumuza bir şeyler kaçabiliyor. Eğer bu kaçan cisimden dolayı öksürüyorsak, nefes alabiliyorsak, konuşabiliyorsak, zor da olsa <coughs> su gibi konuşabiliyorsak biz buna kısmi tıkanma diyoruz. Kısmi tıkanan insanların genelde sırtına vurup su içirtmeye çalışırız. Bu ikisi de doğru değildir. Hiçbir şekilde sırtına vurmanızı gerektirecek bir durum yok. Tam tıkanmaya sebep olabilirsiniz. Ne yapacağız derseniz eğer hiçbir şekilde dokunmayacaksınız, öksürtmeye teşvik edeceksiniz. Hepimizin başına gelmiştir. Öksüre öksüre zaten cismi çıkartabiliyoruz. O kuvvetle e, çıkmış olacaktır. Bunda bir problem yok. Ama tamamen yollar tıkandıysa eğer bunda artık bir problem başlıyor. Çünkü hava giriş çıkışı olmuyor. Peki tam tıkandığını nereden anlayacağız? Kişiler nefes alamıyorlar, konuşamıyorlar, öksüremiyorlar. Ellerini boğazına götürüp yüzleri böyle mosmor oluyor, gözler yuvalarından fırlamış gibi acı çeker gibi bir vaziyette oluyorlar. Zaten etrafı dağıtırlar böyle bir durumda. Ee, böyle birini gördüğümüz zaman e, Heimlich manevrası diye bir manevramız var. Bu manevrayı yapmamız gerekiyor. Yaptığımız zaman da çok çok büyük oranda zaten kişileri kurtarabiliyoruz. Şimdi bu Heimlich manevrasının öncesinde hani az önce sırta vurmayın dedim kısmi tıkanmada. Evet, kısmi tıkanmada vurmayın ama tam tıkanmada iki kürek kemiğinin arasına kişinin süpürür tarzda elinizin topuğuyla vurabilirsiniz. Süpüre süpüre vurursanız o basınç da akciğere basınç yapar ve fırlar gider cisim. Çıkabilir. O yüzden vurabilirsiniz. Ama hala çıkmıyorsa o zaman kişinin belinden sarılıyorsunuz. Elinizi şu şekilde yapıp göbek deliğinin iki santim üstüne yokuş yukarı çıkar gibi yerleştirip diğer eli de alttan kapak yaparak içeri ve yukarı, içeri ve yukarı, içeri ve yukarı böyle baskı yaparak bir, iki, üç derken kişiden cisim çıkarılabiliyor. Ee, eğer ki devam ederse dönüp tekrardan sırtına vurmanız gerekecek. Çıkmadıysa tekrar karın basısı gerekecektir. Yine de buna rağmen sağlam basmadıysanız, çıkamadıysa da kişinin bilinci kaybolacaktır. Bilinç kaybolduktan sonra acilen yüz on iki aratılıp ondan sonra da hızlıca temel yaşam desteğine geçmemiz gerekecek.
Bu durum çocuklarda nasıl yapılır? Çocuklarda onların seviyesine inerek yapılabilir. Şöyle resimlerde göstereyim. Onların seviyesine inerek aynı yetişkindeki gibi yapabilirsiniz. Peki bebeklerde nasıl yapılabilir? Bebeğe bakıp e, kolunuza yatırarak ağız içi kontrolü yapıldıktan sonra çenesinden kavrayıp diğer kolunuza atıp önce sırtına vurup sonra başını tutup destekleyip ağız içini kontrol ediyorsunuz ve şu iki parmakla yine göbek deliğinin iki santim üstü diyafram altı karın boşluğu gibi düşünebilirsiniz. İçine içine ite ite aynı şekilde akciğere baskı yapıp çıkartabilirsiniz. Ee, eğer ki, eğer ki bu durum kendi başımıza gelirse, kendi başımıza gelirse böyle bir sandalyeye göbek deliğinin iki santim üstünü yerleştirip yine aynı şekilde baskı yaparak yalnız iseniz bunu da yapabilirsiniz. Ve yine burada resimlerde var. Hamile bir bayana yapmak durumunda kalırsanız karna baskı yapamayacağınız için şu, e, göğüs altından, e, bebeğin olmadığı noktadan da aynı şekilde baskı yaparak çıkartmaya çalışabilirsiniz. Yapabileceklerimiz bunlardır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hemlik manevrasını Gemlik zeytininin soluk yolunu tıkamasından hemlik gemlik olarak aklınızda tutabilirsiniz. İyi günler dilerim.